Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün yine farklı bir konuyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz kadınların, yani bayanların iş dünyasında kariyerlerinde yükseliş süreçlerinde nasıl bir evre yaşadıkları ile ilgili kısaca bilgi deneyimlerimi paylaşmak istiyorum. Yani gördüklerimizi paylaşacağım. Şimdi kadınların aslında iş dünyasında çalışmaları gerçekten oldukça zor. Yani tam olarak böyle verimli olarak çalışmalarında bazen sıkıntılar olabiliyor. Ama genelde çok maharetli bayanlar da gerçekten birçok şeyde çok rahatlıkla başarabiliyorlar. Çünkü kariyer süreçlerine biliyorsunuz kadınların daha çok evlendikten sonra veya benzer süreçlerden sonra e, ne yapıyorlar? E, ne bileyim çocuklar oluyor, evleriyle daha çok uğraşıyorlar. Bu tarz süreçler olduğu için de biraz daha zorlanıyorlar aslında erkeklere göre. Tabii e, bayların da buna göre farklı sorumluluklar olduğu için hayatta, toplumda onların da bazı zorlandığı noktalar oluyor. Bayanlarda aslında şöyle bir konu da var. E, yani farklı e, kategorilere ayırabiliriz bayanların yükseliş süreci veya iş hayatında bulunma şekillerini. Bir grup var gerçekten böyle işini tam yapan, e, işte işiyle ortaya çıkıp e, onu nasıl yukarıya taşıyacağı ile ilgili fikirler üretip kendini geliştirip e, bir şekilde yukarıya yavaş yavaş kademeli kademeli yükselen ve gerçekten de çok başarılı olan insanlar var. Bunu bizzat gördüm e, deneyimlerimde. Ama bir grup da var. Onlar da daha çok böyle e, nasıl söyleyeyim e, çok hassas konulara e, noktası var. İşte nasıl diyeyim, orayı tam girmek istemiyorum ama yani farklı yollardan nasıl yükselebilirim onun yoluna girebiliyorlar. Ya bu çok bu konuda e, yani şöyle kadınların yükselmesi iş hayatında gerçekten çalışarak yükselen kadınları her zaman e, iş hayatını herkes destekler. Ben de bunu destekleyenlerden biriyim. Her zaman bayanların e, iş hayatının yükselmesini her zaman destekliyorum. E, çünkü onların e, kadınların kendi ayakları üzerinde durması, ekonomik özgürlüklerini kazanması ve e, buna göre de hayatlarını dizayn etmelerini e, gerçekten isteyenlerdenim. Ama bir grubun e, çok yanlış bir grup var. O yanlış grubunda açık ve net söyleyeyim çok da yükselmesi taraftarı değilim. Yani zihniyet yapısı burada çok iyi irdelenmeli. Şimdi burada özellikle insan kaynakları departmanlarında çalışan arkadaşların bunlar çok iyi gözlemlemesi gerekiyor. Nasıl gözlemlemesi gerekiyor? Yani şöyle deriz ya hani yılan gibi işte böyle tabirler, sert tabirler kullanırız ya, bu tarz şeyler gerçekten iş dünyasında yaşanabiliyor. Bundan dolayı ne yapmamız gerekiyor? Özellikle insan kaynakları birimlerinde çalışacak arkadaşlar veya çalışan arkadaşların bu konulara çok hassas e, davranmaları gerekiyor. Çünkü gerçekten e, öyle bir dünyada yaşıyoruz ki herkes her şeye çok kolay ulaşıyor ve ulaştığı gibi de istediği gibi kullanabiliyor. Bundan dolayı e, bu konu üzerinde çok hassas konular üzerinde çok da durmak istemiyorum ama insan kaynakları departmanlarında çalışan arkadaşlarım bu konulara çok dikkat etmeleri gerekiyor. Yani bir, biz buna ne diyoruz? Kadınsal kariyer yükselme süreçleri. Kadınsal kadınların kariyer yükselme süreçlerindeki adımlarını belirli bir format ilerlemelerini her zaman desteklemeliyiz. Ama yanlış yapanlara da çok rahat bir şekilde bir nevi çürük yumurtaları da çok rahat bir şekilde ayırmamız gerekiyor. Çünkü çok farklı şeylerle yükselmek isteyenler var. Yani bunu anlatmak istemiyorum. Yani şu an söylemek istemiyorum. Yani bunu herkes biliyor zaten, yani iş dünyasında olan. O yüzden insan kaynakları departmanlarında çalışan arkadaşların, kadın e, iş hayatındaki kadınların gerçekten değerli olanlar var. Bunu da söyleyeyim. Bizzat gördüğüm, inanılmaz derecede efor sarf eden, böyle e, yıllar önce tanıdığım bazı arkadaşlar var. Gerçekten inanılmaz bir şekilde efor sarf ediyorlar ve kendilerini geliştirmişler, geliştirmeye devam ediyorlar ve ayaklar üzerine duruyorlar. Ama bir grupta gördüm ki onlar da e, işle e, farklı şeyleri karıştırıp da ilerlemeye çalışıyorlar. O tarz insanların da olduğunu özellikle söylemek istiyorum. Bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Bunu, bu konuyu niye söylüyorum? E, ben bilgi deneyimlerimi anlatıyorum şu an burada. Bilgi gördüklerimi anlatıyorum. E, ve bunları da hep anlatacağım YouTube kanalında. E, ve iş dünyasında e, böyle öyle şeyler var ki, e, öyle yaşanan e, güzel şeyler olduğu gibi kötü şeyler de var, iyi şeyler de var, daha orta seviyede konular da var. Ama gerçekten çok e, farklı konular var aslında iş hayatında yaşanan ve bunlarla ilgili de bu bilgi tecrübelerimi burada aktaracağım ki sizler de e, işte beni izleyen, takip eden, kanalı takip eden arkadaşlarım da bu konuda fikirlerini e, beyan etsinler veya tecrübelerimizden faydalansınlar diye anlatıyorum bunları. Yani burada özellikle söylediğim gibi e, kadınların e, kariyer süreçleri oldukça zor, iyi niyetli ve gerçekten işiyle yükselmek isteyen ve çabalayan kadınları her zaman desteklemeliyiz arkadaşlar. Yine tekrardan söylüyorum arkadaşlar, bu konuların içeriklerimizi üretiyoruz, işte yüklüyoruz YouTube'a, bununla ilgili bazı emekler sarf ediyoruz. Bundan dolayı bu kanalı büyütmemiz için bize destek olmanızı her zaman bekliyorum ve e, takdirlerinizi sunuyorum diyelim artık, ne diyelim artık. E, tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın arkadaşlar.